Ustaj zlato, semaj darove.
Biz ikimiz ana melodiyi söyleyeceğiz. Aman aman.
Semaj darove.
Sazdan samandan kızlar girin. Bir, iki, hop. Bir evler yaptırdım.
Zafer yaptırdım Mareramizem, sazdan samandan, aman aman, sazdan samandan.
Hazır olun, ben söyleyeceğim. Devam. <laughs> Ateş bastı. İçine.
İçine girilmez Mareramizem, tozdan dumandan, aman aman, tozdan dumandan.
Hocam çok ses kaldı. <laughs> Ton düştü değil mi? Bakalım sese. Bunu yaptırmamız sebebi şimdi öyle bir uygulama yapacağız. Türkçeyi, e, Türkçeyi mesela bu e, abi siz de destek olursanız tamam mı bu şeye? Türkçe'ye bu beş kişi söylüyor Türkçeyi. E, Boşnakçayı da biz. Buradaki arkadaş herhalde bir işi var demek ki. Şimdi Boşnakçayla başlayacağız. Zapyevala. Orayı söyleyeceğiz. Aynı sesten. Sonra şeye geçerken bu Mustafa'yı ikimiz söyleyeceğiz. Siz diğer sesi yapacaksınız. Tamam mı?
Ustaj fato, ustaj zlato, premaj darove.
Hiç melodi yapmayın sonra. Darove yapmayın. Darove. Söyleyin sadece. Uzaktan sanki periler geliyor böyle. Çekiliyorlar gibi. Evet. Şimdi biz e, o iki kıtayı söyledikten sonra arkadaşlar hani e, Zapyevela kuşu öttü, Ustay Fato, kalk Fato, vakit geldi. Orayı Boşnakça söyledikten sonra Türkçe kısım girecek. Bu burası susacak. Siz bir evler diye ama güçlü. Bakalım e, aynı şiddette, aynı tansiyonda tutturabileceğiz mi? Tamam mı? Bir evler diye gireceksiniz. Türkçesini okuyacaksınız. Gene iki.
Kızlar cesur olun arka taraf. Güzel geliyor, şey yapın, bağıra bağıra.
Evet. Çok güzel geliyor. <laughs> Evet. Şimdi deniyoruz. Bakalım nasıl tınlayacak. Zapyevala. Üç, dört.
Zapjevala sojka ptica, misli zoraje, aman aman, misli zoraje.
Diğer ses.